Of ya, neden bu kadar şanssız bir kızım? İnsanların evine bak, bir de gel benim evime bak ya. Karşı komşum olmak isteyen yok daha. Neyse, yapacak da bir şey yok. Kendime bir iş bulurum. Biter gider. Zaten burada annemin bana bıraktığı bir sürü paralar vardı. Harcayamıyorum. Saçımı şurada tararım. Saçımı güzel yaparım. Parayı harcarım, görürüz. Gününüzü. Hep benimle dalga geçiyorsunuz. Sanki ben insan değilim. Neyse artık gidelim, iş bulalım. Ama televizyondan bakarız. Bakalım bakalım neler var. Buldum ben. Kuaförcü olabilirim. Ya da yok ya da yok. Ben en iyisi temizlikçi olurum. Çünkü evimi temiz tutuyorum. Burada da zaten çok güzel eşyalarımız var. Bir güzel şey yaparım yani. Yerim, niye yemeyeyim? Şuradan bir tane kola alırız. Bir tane de içecek alırız. Kapatalım. Artık malzemelerimizi de alalım ve gidelim çalışalım. Tamam, şimdi süpürgemi alalım. Gidelim. İnşallah kimse gelmez evime. Oha, kızın üstüne bak. Çok güzel bir kıyafet. <gasps> Aha, bununki de çok güzel. Çok güzel bir kız. Eve bak ya, ne kadar büyük bir ev. Şuraları da toplayalım. Çok güzel, çok güzel. Ne kadar güzel bir ev. Temizleyelim. Buraları da temizleyelim. Çok susadım ya. Suyumu içeyim. Temizlemeye devam edelim. Ben çok yoruldum ya. Artık ne zaman vereceksiniz paramı? Param yetmiyor artık kendimi güzelleştirmeye. Daha okula gideceğim ben.
Oha, kızın vücuduna bak ne güzel. Çok güzel. Of ya, benim böyle şeylerim yok. Kız geldi yanıma. Ne diyecek acaba? Merhaba dedi. Ne desem ki ben de bilmedim şimdi. Merhaba. Kız beni çağırdı. Hemen gelelim. Beni taşıdı. Hemen gelelim bakalım. Ne diyecekmiş? Evet, geldim. Ne oldu lan? Geldim geldim. Hemen geldim.
Yay, top boy. Abla bak. Abla bak. Bir top.
Hı hı. 2 saattir yazıyorsun ama. Nasıl yani, sizinle mi yaşayayım? Hayır. Olmaz, ben sizinle yaşayamam ki. Neyse ben gidiyorum, sizinle burada kalamam. Görüşürüz. Hı. Ne oldu? Hadi gel arkadaşım, içeri girelim. Ben seni oda arkadaşı yapayım. Ben yemek yaparım, sen de evi temizle, olur mu? Hadi o zaman başlayalım. Aa, kapı çaldı. Kim geldi? Aa, siz kimsiniz? Teşekkür ederim ama siz kimsiniz? Et ne için geldiniz? Ama neden böyle bir şey yapıyorsunuz ki?
Sadaka. Peki.
Kısa blok gitti bana. Can can can.
Teşekkür ederiz. Hadi kardeşim içeri girelim.
Hadi kardeşim içeri girelim. Pislik kardeşim hadi İçeri girelim.
Ben yemek hazırlayayım. Ben ne yemek hazırlayacağım?
Ne kazanacağım içeri? Gel bloksa bloksa kısa.
Hemen yemek hazırlayalım.
Aa, aa, bu benim sandalyem. Neden konuşuyorsun sandalye? Neden aldın sandalye?
Kardeşim yemek hazır. Hadi artık yemeğimizi yiyelim.
Sandalye. Abla.
Ah siz kimsiniz? Git lan. Tadı çok leziz olmuş kardeşim.
Bekle
Kardeşim.
Onu ver öyle oynarız. Bak ya. Bekle birazdan oynarız.
Bizim paramız var değil mi?
Bak ben
Bende hiç yok ki. Paylaşırız. Gel kendimizi güzel yapalım.
Ben abladan daha büyüğüm artık. <laughs> Melek'ten daha büyüğüm.
Hadi gel.
O zaman al sana. Al. Anne! Anne! Gel!
Koş hemen kardeşim kuaföre yetişelim kapanmadan.
Gel!
Bak abla. Bak bak burayı kır. Bu yaptı bu. Yani ben yapmadım, bu yaptı.
Saçlarım çok güzel oldu. Kardeşim. Hadi kıyafet alalım kardeşim. Koş kardeşim, koş, hemen yetişelim. Gelsene. 2 saat geliyor. <laughs> Oha, hemen hemen koyalım. Hadi gel. Çok güzel olduk kardeşim. Çok güzel olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.